Başlığı var. Üstelik Dünya Sağlık Örgütü pandemi yani küresel salgın ilan etti. Ne yapacağız? Avukat İlker Ünsever'le konuşacağız. TÜRSAB Hukuk Başdanışmanı bu noktada bizim sorularımızı yanıtlayacak. Ee, İlker Bey merhaba. Yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Son derece önemli bir başlık aslında. Tüm dünyayı etkiledi, ekonomileri etkiledi, sağlığımızı etkiledi, okullar tatil edildi. Bir e, aslında yeni bir dönemi yaşıyoruz. Bu yeni dönem içerisinde turizmde de e, önemli başlıklar varken iki aylık dönem çok hassas diye hatta Turizm Bakanı'nın ve e, birlikte bakanların açıklamalarından da takip etmiştik. Şunu sormak istiyorum aslında. Turizmde pandemi iptali yapabilir miyiz? Yani e, küresel salgın nedeniyle turu daha önce aldığımız turu salgın hastalık ilanıyla mücbir sebep sayarak iptal edebilir miyiz?
Şimdi bu soruya doğrudan evet ya da hayır diye yanıt vermek yerine önce bir kere açıklamanın niteliğine de bakmak gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü Direktörü e, elimizdeki verilerle biz pandemi olarak değerlendirebiliriz, e, bu şekilde niteleyebiliriz dedi. Burada kullandığı çok dikkatli seçtiği anlaşılıyor. Daha sonrasında da zaten bu sözcüğün önemine değindi. Burada önemli olan uluslararası kamu sağlığı acil durumu ilanı yaptı mı yapmadı mı? Uluslararası kamu sağlığı acil durumu ilanı Dünya Sağlık Örgütü tarafından bundan önce iki bin dokuzda domuz gribinde, yakın zamana kadar Ebola'da, Zika'da benzeri dönemlerde yapılmış bir ilandı. Biz bu ilanın da geleceğini bekleyebiliriz. Belki şu anda da biz konuşmaktayken bu ilan da kendisini e, gün yüzüne çıkarmıştır. Ancak böyle bir durumda biz pandemi ilanının hangi hukuki sonuçları doğuracağı konusunda da kafa karışıklığı yaşamaya başladık. Çünkü bir taraftan pandemi mücbir sebebi e, tanımlar denirken, bu konudaki görüş yaygınlaşırken E bakıyoruz mücbir sebeple ilgili kamusal düzenlemelerde vergilerin ertelenmesi, ötelenmesi, vergi borçlarının mücbir sebep nedeniyle yerine getirilememesinden kaynaklı durum ilanı, kamu ihalelerinde mücbir sebep salgın hastalık kavramı, yaygın salgın hastalığın sebep verdiği imkansızlıklar tartışılmıyor. Ama e, tatilde tüketicilerin satın aldıkları tatillerin E, tatillerden iptal edilebilmelerinde bunu ileri sürmeleri konusu son derece gündemde büyük bir yer kaplıyor. Elbette e, daha önceki bir programda da sizinle aynı şeyi konuşmuştuk. E, insanların bu konuda endişeleri, bu e, ortamda tatile çıkmak istememeleri son derece anlaşılır bir durum.
Şimdi aslında İlker Bey, ben de ona vurgu yapmak istiyorum. Daha öncesinde de sizle haber bülteni içerisinde konuştuk. O zaman da mevzu bahis olan Çin'di, İtalya'ydı, Suudi Arabistan'dı, İran'dı. Ama bizde vakada tespit edilmemişti. Şimdi e, okullar da tatil edildi. E, herkes ne yapacağız, yaşamı nasıl düzenleyeceğiz derken mesela daha öncesinde bir tatil aldık diyelim. Bugün e, sadece uçuşun yasak olduğu yerlere mi hala iptal e, de e, bir mağduriyet yaşamayız tüketici olarak? Yoksa diyelim yurt içinde de bir tatil almıştık, erken rezervasyon yapmıştık. Bunun iptalinde de sigorta bizi korur mu? Nasıl anlayalım? O ayırdı nasıl e, çıkartalım net bir şekilde?
Şi- Daha önce de söylediğim gibi maalesef burada e, bu tür durumlara hazırlıklı ve devreye girecek olan bir sigorta sisteminin varlığından söz edemiyoruz. Asıl acil ihtiyaç bu şerden çıkarmamız gereken hayrın bu tür, bu tür konularında sigorta kapsamında doğru, işlevsel, seri olarak e, ekonomik barışı da insanların ruh sağlığını da bozmayacak şekilde devreye girmesini sağlamak. Şu anda durum ne? Şu anda tüketicilerle seyahat acentaları arasındaki iletişimde seyahat acentalarının turu erteleme, ileri tarihli konumlandırma, yapılandırma gibi taleplerinin yoğunlukla kabul edildiğini duyuyoruz. Bu hem mevzuatta yer alan bir imkan, bu imkanı kullanarak turun ileri tarihlerde gerçekleşmesi konusunda hiç kimsenin bir zarara uğramadan, ki burada yine de endüstri zarara uğrayacaktır ama tüketici zarara uğramadan bu konu yerine gelebilecektir. Hem de e, geldiğimiz noktada virüsün insan sağlığına olan zararları henüz çok e, az sayıda ülkemizde görülmüşken turizm sektöründeki aktörlere olan zararlarının çok sayıda görülmesinin önüne de geç, geçmiş olacağız. Çünkü kaçınılmaz olan şey idarenin, devletin herhangi bir organının, bir Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı e, gibi herhangi bir organın aldığı bir kararla ortaya çıkacak olan büyük bir zararın bir sektörün sırtında bırakılmaması gerekir. Tüketicinin zararları düşünülürken bunun karşılığında e, uçak şirketleriyle sözleşmesini yapmış ama uçuş iptal edilmediği için, sürdürüldüğü için uçuş bedelinin geri alınamadığı, otellerle sözleşme yapılmış ama otellerin çalışmasına engel bir durum olmadığı için otellerin iade yapmaya yanaşmadığı durumlarda tüketiciye bir iade yapmanın e, hem nimet külfet ilişkisi açısından hem adalet açısından çok uygun olmadığını düşünüyorum.
Evet, turizm
Kaldı ki hukuki durum da böyle değil zaten.
Evet.
Buyurun.
Turizm Bakanı da destekler bu noktada açıklanacak demişti aslında. Şunu sormak istiyorum. Ben tabii ki bir e, izleyicilerimiz adına bir tüketici e, elçisi görevi de görüyorum sizlere kamu yararına soruları sorarken.
Evet, hepimiz aynı zamanda yaşamın içinde tüketiciyiz.
Evet, şimdi bir iki dakika süremiz var ama mesela erken rezervasyon yaptırdık, Mayıs ayını aldık. Bu da iki ay sonraya tekabül ediyor diyelim. Ee, mesela erken rezervasyonu iptal ettirebilir miyim? Yoksa ertelemede de mesela ne kadar erteleyebilirim? Hani bunun ne kadar süreceğini de bilmiyoruz işin sonunda.
Doğru söylüyorsunuz ama şöyle düşünelim. Bir erken rezervasyonlarda iptal sigortası diye çok ucuza satın alınabilen bir ürün vardı. Bu külfete girmedik. Böyle Aslında üstümüze aldık. Tabii bu iptal bizim sebeplerimizden kaynaklanan bir iptal. Yani tüketici olarak konuşuyoruz şimdi. Tüketicinin kendisinden kaynaklanan sebeplerle bir iptal durumunda devreye girecek sigortayı satın alması mümkündü ki erken rezervasyonlarda genellikle bu sigortalar satılır. E, bunu satın almadık. Böyle bir koruma altında değiliz. Peki o zaman olağanüstü bu durum objektif bir zorluk, imkansızlık mı?
Evet.
Yoksa benim endişem nedeniyle benim mevcut bir ürünü ürüne ulaşmak istememem mi? Bu ayrım son derece kritik. Benim haklı da olsam benim endişem nedeniyle bu üründen yararlanmayı istememem söz konusuysa bundan kaynaklanacak zararda payıma düşenle e, ilgili külfette üstlenmem gerekir. Nedir bu payıma düşen meselesi?
Peki.
İptal edildiğinde seyahat acentasının o seyahat için kendisine ait kısımda yaptığı masrafların kesilmesidir. Yani bedelin eksiksiz iadesi yerine bedelin seyahat acentası tarafından o tüketici iptali yapan tüketici için yapılmış ama geri alınamayan masrafların kesilmesi olacaktır.
Peki. Avukat İlker Ünsever, TÜRSAB Hukuk Başdanışmanı. Çok teşekkürler. Finans Kafe'deydiniz. Akıllara takılan sorulara yanıt vermek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Saat başında gelişmelerle karşınızdayım efendim.
Her şeyden söyleyeyim, korkacak o kadar çok büyük bir tehlike yok.
Koronavirüsle ilgili her şey.
Bu virüsün en çok bulaşma şekli